Arkadaşlar hiç duramadım. Bir tane daha çekeyim dedim ama bu ne oğlum? Ya bu ne? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abi çok iyi la. Harbiden çok iyi be. Bunu indireceğim. Bunu indireceğim. Bunu bildiğin indireceğim. Hadi bakalım. İndiririm lan ben bunu.
This is some hot fresh meat. We're gonna be set for a long time.
İndiririm ben bunu.
All of us. The whole troop.
Ben bunu ta şeye indirmem lazım.
Gonna celebrate.
Buraya indirmem lazım. Biraz sıkıntı çünkü baya baya büyük bu. O baya büyük. Hadi bakalım. Böyle de yapmak istemiyorum. Böyle daha güzel. Şuna bak. Büyük büyük bir şey ya. Bu ne? Buna benzin mi dayanır? Ne? Benzin yok, benzin değil lan bu.
Okay, I see you.
Mazot da değil. Yakıt, he, buna yakıt mı dayanır? Çünkü bu benzinle çalışmıyor. Mazotla çalışmıyor. Yakıtla çalışıyor. Yakıt da anasını satayım sanki şey aynı şey. Mazotla benzinle aynı şey. Acaba ben bunu o lan sinematiğe geçti ya. İstemiyordum ben böyle şey olduğunu. Böyle olmasını istemiyordum ya. Çok kötü abi. 69 Bayburt. Arkadaşlar Bayburtlulardan buradan selam olsun.
Whoa. This is the most beautiful thing I've ever seen in my fucking life.
Bu ne?
Where's that fuckaroo Freeburger?
Çok saçma.
He bailed.
Ah, no use crying over spilt shit. We got work to do. Come on, help me load this stuff in the truck.
O da sonuncusu herhalde. La yeter.
Looking good.
Çin'de yapılmış.
You heard that?
Fuck! Of course!
Aa, polis.
Fucking cops! You deal with them, I'll keep loading the truck. Go!
You heard them, man. Keep the fuckers back.
Aha, sıçtık. Chargement effectué. Efendim. Var. Tamam. Bir dakika.
Hurry up, Dax!
You fucker!
Yükleyemiyor muyuz biz ya? Ya yok, bir görev yapıyorum da kamyona koli da şey yapmamız lazım, koymamız lazım da ben yapamıyor muyum? Ben onu anlamadım. Dax. Dax görevi. Öldüm lan, ne ara öldüm ben? Bir dakika. GTA. GTA ne alaka San Andreas? San Andreas'ta böyle görev yok ki, San Andreas'ta öyle görev yok. İyi de San Andreas şu an oynamıyorum ben. San Andreas'ı ben şeyime koydum, kütüphaneme koydum. Yani istesem bile şey yapamam, oynayamam. Kütüphaneye koydum çünkü. Ha, bu ne ya? Full bariyer mariyer.
We're right here. Come and get us!
Çüş.
Just a couple more. Keep them off me.
Çok sıkıntılı bir yerdeyiz var ya. Öleceğim, vallahi öleceğim. İnşallah ölmem. O ne lan böyle? Bu ne lan? Drift lastiği resmen bu.
Okay, that's everything. Let's go.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
I got a plan. You take the stuff.
Hallettik. 3 kilometre lazım şimdi.
Love you, Lucha! See you back at the freak shop.
Nereye? Çüş. Yuh yani.
This is the mother lode, people! We are gonna get so fucked! There's gonna be enough left over to spice up the city's water supply for months!
Ba-dunk-a-dunk!
What the fuck's up?
Bas. Bas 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 bas.
<clears throat> Bundan sonra bir spor arabanın indirimi açılacak. Onu alacağım videonun içerisinde.
There's still cops on us. We gotta shake them and get this all over to the freak shop.
Online'dayım. Şu an şeyim, videodayım. La bilmiyorum.
Leave us alone already!
Bu ne ya? Biliyorum. Almayayım bilmeyeceğim. Efendim? Ben arenayı mı diyorsun? Ben arena kasmıyorum ki.
This is our fucking acid. Cops can't have any.
<coughs> Bir dakika. Ya arena kasmıyorum ben. Aynen. Evet. Abi yapamadım ya şunu. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım, yapamadık. Şimdi dur bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bari yarın yaparız. Bilmiyorum ama görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.